Milliyetçi Hareket Partisi Mersin İl Kongresi gerçekleştirildi. Pandemi nedeniyle açık alanda gerçekleştirilen olağan kongrede tek listeyle yapılan seçimlerde İl Başkanı Zeynel Uğur Gölgeli güven tazeledi. Divan Başkanlığı'nı M H P Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mevlüt Karakaya'nın yaptığı olağan kongrede M H P Mersin Milletvekilleri Olcay Kılavuz ve Baki Şimşek de katip üyelik yaptılar. Parti teşkilatlarının ilgi gösterdiği kongre saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Genel Başkan Devlet Bahçeli'nin mesajının okunmasının ardından gündem maddeleri okunup ibraz edildi. İl Başkanı Zeynel Uğur Gölgeli, kongrede yaptığı konuşmada bugün burada yan yana birlik ve beraberliğimizi haykırmaktayız. Bugün burada yükselen ses milli ruhun ve milli iradenin hür sesidir. Bizim fikrimiz Yüce Türk milletinin istiklalinin üzerinedir dedi.
Birlik ve beraberliğimiz ise asla yok edilemeyecek manevi duruşumuzdur. Kıymetli dava arkadaşlarım, bizim fikrimiz Yüce Türk milletinin istiklali üzerinedir. Mücadelemizin ilham kaynağı şanlı Türk devletinin istikbaline olan sevdamızdır. Sadakatimiz ve inancımız ise Kızıl Elma ülküsünün bir gün mutlaka muzaffer olacağıdır. Devletimizin kuruluş felsefesini Türk milliyetçiliği fikriyatı olarak belirleyen, kurmuş olduğu devlete Yüce Türk milletinin adını veren Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türk dünyasına şöyle seslenmiştir. Bir gün Türk birliğinin bir gün hakikat olacağına inancım vardır. Ben görmesem bile gözlerimi dünyaya onun rüyaları için kapatacağım. Onun bu sözleri Türk birliğine olan inancımızın zirvesidir. Türklüğün gelecek asra dayanan mutlak zaferinin müjdesidir. Kıymetli dava arkadaşlarım, benlik duygusuyla hareket edenlerin, egolarını ma- <clears throat> egolarına mağlup olanların, nefsini şeytana kiralayanların sinsi oyunlarıyla dolu bir yerel seçim geride bıraktık. Bu şehrin acemi ellere teslim edilmemesi gerektiğini seçim öncesi bir birçok kez söyledik. Adına Millet İttifakı denilen oluşumun aslında tam bir zillet ittifakı olduğunu dile getirdik.
İçerisinde terör örgütünün siyasi uzantısı olan H D P'nin de yer aldığı bir oluşumun seçim kazanması halinde bu şehre, bu şehri, şehirde yaşayanlara zararlı olacağını ve hatta şehitlerimizin maneviyatını inciteceğini söyledik. Geçen bir buçuk yıl senede ne kadar haklı olduğumuzu tüm şehir gördü. Göreve gelir gelmez vatan, vatan evlatlarını işsiz bırakan zihniyet oluşan işçi boşluğunu H D P'lilerle doldurdu. Fitne hariç hiçbir üretimde bulunmayan diyet borcunu öde, ödediği H D P'li H D P'lileri belediyelere kadrolaştırıldı. Kıymetli dava arkadaşlarım, bakın yakın bir zamanda İP'in Mersin'deki kurucu il başkanı ile bir görüşme gerçekleştirdik. Bizlere aynen şu cümleyi aktardı. İP baştan aşağı bir proje partisidir. Ben dahil birçok kişi laflarla, yalanlarla ve dolanlarla kandırıldı. Milliyetçilikten uzak, köksüz, ruhsuz ve milliyetsiz bir yapının içinde bulduk kendimizi. Bütün amaçları milliyetçi oyları bölmek olan İP'in Mersin'de de bunu hedefledi. Başka türlü Mersin'i M H P'ye kaybettiremeyeceklerini kendileri de çok iyi biliyordu. Ama bu ihanete dur diyecek olan bizleriz. Gelecek seçimlerde hep birlikte canla başla çalışarak büyükşehiri kazanacağız. Herkes bir kez daha görmüştür ki ve anlamıştır ki ülkücülük M H P'de olur. Bu söz hareketimizin kurucu genel başkanı Başbuğ Alparslan Türkeş'e aittir.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Toroslar ilçesinde yer alan Çukurova Çavuşlu Yusuf Kılıç ve Mithat Toroğlu mahallelerindeki vatandaşlarla buluştu.
Şu anda Avrupa'nın üçüncü yatırımı Mersin metrosu. Avrupa'nın üçüncü büyük yatırımı. Şu anda. Geleceğe kurguluyoruz. Geleceğin vizyonunu ortaya koyuyoruz. Uzun süredir olmaz olamaz dedikleri metro ihalesinin ilk ayağını yaptık. Vallahi ben listeyi gördüm. Bakın, burası önemli. Burası önemli. Ben yirmi sekiz firma katılmış. Cumhuriyet tarihinin Mersin'deki en büyük yatırımı ve ihalesi. Bu önemli. Bakın, Cumhuriyet tarihinin, bir belediyenin Cumhuriyet tarihinde bu bölgede, bu bölgede İstanbul, Ankara, İzmir ayrı tutuyorum. Hatay'a kadar bu bölgede yapılan en büyük ihale.
on üç nokta dört kilometre yeraltı raylı sistem. Toplam yirmi sekiz kilometre. Buraya da dokunacak ikinci etap. Şehir hastanesi ve yeni otogara kadar gelecek. Diğer taraftan tramvay hattımız var. Üniversite hastanesi, üniversite toplamda yirmi sekiz kilometre. Şimdi ilk etabına çıktık. yirmi sekiz firma on üç ortaklık halinde girmişler. Türkiye'nin en büyük, en değerli, en kaliteli, en muteber dünyada iş yapan firmaları, Türk firmaları ve uluslararası yabancı firmalar var bunların içinde. Ben bunu görünce dedim ki demek ki Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin ve Mersin'in dışarıdan, yani Mersin dışında bu Türkiye'den ve uluslararası alandan bakışı muazzam. Milyarlarca liralık bir yatırım için eğer Mersin'e bu kadar rağbet varsa, bu kadar firma katılıyorsa demek ki Mersin iyi yolda, Mersin Büyükşehir Belediyesi de iyi yolda. Bunlar acemi firmalar değil. Bizim gelecek hafta itibariyle bir kik engeline takılmazsak, ki öyle görünmüyor, katlı kavşak yapımlarımız başlıyor. Forum katlı kavşağından başlıyoruz trafiği rahatlatmak için. Dördüncü çevre yolu çalışmalarımız başlıyor. Bir buçuk kilometrelik bir güzergah. Programımızda olan az önce konuştuğumuz Gözne Caddesi gibi birçok caddelerde yeni asfaltlama kaldırım çalışmalarımız başlıyor. Biz güçlü işlerin adamıyız. Biz zor dönemlerin adamıyız. Kolay işi herkes yapar. Herkes yapar. Git kime verirsen ver yapar. Ama kriz yönetmek, zoru başarmak, yoktan var etmek her baba yiğidin harcı değil. Mersin halkı onun için seçti bizi.
Seçer ayrıca kamulaştırma sorunu nedeniyle vatandaşlara yıllarca mağduriyet yaşatan ancak yakın zamanda Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete açılan Rıfat Uslu Caddesi'nde de incelemelerde bulundu.
Sağ olun, sağ olun. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Merhaba, hayırlı işler. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Hoş bulduk.
Pandemiyle mücadelede örnek bir performans gösteren Türkiye'de ölüm rakamları gizleniyor yönündeki iddiaların gerçeği yansıtmadığı ortaya çıktı. Adana, Mersin, Kahramanmaraş, Hatay ve Osmaniye'nin Mezarlıklar Müdürlüğü kayıtlarına göre ölüm oranlarında kayda değer bir artış olmadığı gibi bazı illerdeki rakamların önceki yıllardan bile düşük olduğu ortaya çıktı. Adana, Mersin, Kahramanmaraş, Hatay ve Osmaniye illerindeki belediyelerin mezarlıklar müdürlüklerinden son üç yılın ölüm rakamlarına göre Adana'da iki bin on sekiz yılında sekiz bin altı yüz kırk kişi hayatını kaybederken bu rakam iki bin on dokuz yılında sekiz bin üç yüz otuz altı kişiye düştü. iki bin yirmi yılının Eylül ayı itibariyle ise toplam altı bin yedi yüz seksen bir kişi hayatını kaybetti. Mersin'de ise iki bin on sekiz yılında dokuz bin yüz kırk beş kişi ölürken iki bin on dokuz yılında dokuz bin üç yüz seksen sekiz kişi hayatını kaybetti. iki bin yirmi yılının ilk sekiz ayında ise beş bin yedi yüz yirmi beş kişi hayatını kaybetti. Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcılı Hastanesi Başhekimi ve Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Murat Gündüz konuyla ilgili yaptığı açıklamada koronavirüs ölümünün gizlenmesinin mümkün olmadığını ifade etti.
Covid ile ilgili veya Covid dışı nedenlerle ilgili bütün sistemler aslında ölüm bildirim sistemi üzerinden e, e, toplanıyor. E, yani Covid tek başına bir e, gerekçe değil. Bunların e, sağlıklı bir e, ölüm bildirim sistemi üzerinde e, yazılması, e, bunların e, hiçbir şekilde e, e, eksik bilgi olmayacağını gösteriyor. Yani ölümü her ne gerekçeyle olursa olsun hiçbir şekilde saklanamaz. Dolayısıyla da Covid için de ölüm bildirim sistemi aynı şekilde, aynı sağlıklı şekilde işliyor. Diğer hastalıklarda olduğu gibi ayrı bir sistem yok yani Covid'in, Covid'den ya da Covid dışı nedenlerden dolayı ölüm bildirim sistemi farklı değil. Covid'de de aynı. Dolayısıyla da bunlar dijital ortamda ve çok etkin bir şekilde uygulanıyor. Dolayısıyla da Covid'den dolayı ölümü ölümün saklanması mümkün değil. Mart ayından itibaren Türkiye salgınla tanıştı. Tabii bu salgın sırasında bir takım kısıtlamalar oldu. Bu kısıtlamalar sırasında toplum bu kısıtlamaların getirdiği bir takım sonuçları da gördü. Gerçekten çok ciddi artışlar E, olmadı e, tedbirler e, alınarak ve e, ulusal kısıtlılıklar e, olarak. E, ancak bu süreç içerisinde e, bir Haziran'dan itibaren yeni normalleşme süreci başladı. E, ben toplumun e, bu konuda deneyim e, kazandığını düşünüyorum. E, önümüzdeki aylarda e, gelebilecek yeni e, bir takım e, tehlikelere karşı toplumun bu anlamda hazırlıklı olduğunu, yine e, bu konuda Sağlık Bakanlığımızın da e, tedbirleri sonuna kadar e, aldığını biliyoruz. Mümkün olduğu kadar e, bütün toplumumuzun, bütün ülkemin, e, bütün vatandaşlarımızın bu e, önlemlere, e, daha önce aldığı önlemlere, e, deneyimli olduğu e, bu e, tedbirlere e, tekrar riayet ederek rehavete kapılmadan e, bu kış sürecini de e, geçirmemizde fayda var diye düşünüyorum. Çünkü toplum bağışıklık e, kazanana kadar, aşı uygulanana kadar biz bu e, virüsle, bu hastalıkla yaşamayı öğrenmek durumundayız e, ve bu süreci ancak bu şekilde atlatabiliriz.
Mersin'in Yenişehir ilçesinde boş bir arazide patlama meydana geldi. Olayda bir kişi yaralandı. Güvenevler Mahallesi'ndeki boş bir arazide patlama meydana geldi. Patlamada olay yerinden geçen bir kişi elinden yaralandı. Patlamanın ardından olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Yapılan incelemede patlamaya önceden yerleştirilmiş zaman ayarlı bir ses bombasının neden olduğu, patlama sırasında ortaya çıkan basınçla savrulan taş parçasının yoldan geçen vatandaşın eline çarpması sonucu yaralandığı öğrenildi. Mersin'in Erdemli ilçesinde tarım işçisi taşıyan minibüs kazasında iki işçi hayatını kaybetti, otuz üç işçi yaralandı. Erdemli Ayrancı Karayolu Kösereli Mahallesi Devrenk mevkisinde Ceyhan K yönetimindeki minibüs devrildi. Kazada bir işçi olay yerinde, bir işçi ise kaldırıldığı Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Kazada beşi ağır otuz üç yaralı işçi ihbar üzerine bölgeye sevk edilen ambulanslarla Erdemli ve Mersin merkezindeki hastanelere kaldırıldı. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Aynen doğrudur, doğrudur.
Mersin'de beş kişi sahte alkolden hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre kentte son günlerde çok sayıda kişi sahte alkol zehirlenmesi şüphesiyle hastanelere başvurdu. Mersin Şehir Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan on bir kişiden beşi hayatını kaybetti. Öte yandan sahte alkol zehirlenmesinden dolayı on kişinin tedavilerinin kentteki çeşitli hastanelerde sürdüğü öğrenildi. Yaşanan sahte alkol ölümlerinin ardından çalışma başlatan Mersin Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri ölenlerin yakınlarından ve hastanelerde yatan vatandaşlardan aldıkları bilgiler doğrultusunda Merkez Toroslar ilçesinde bulunan bir tekel büfesine operasyon düzenledi. Büfede arama yapan ekipler on dokuz şişe yarım litrelik içime hazır sahte içki, içki yapımında kullanılan kitler, anasonlar ve etiketler ele geçirildi. Operasyonda iki kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahsın ifadesi doğrultusunda kendisinden alkol alan sekiz vatandaşı da bulan ekipler yeni ölümlerin önüne geçti. Vatandaşlar içkiyi içmeden on dokuz litre sahte alkole el koyan ekipler vatandaşları bu tür içkileri içmemeleri konusunda uyardı.
Mersin'in Erdemli ilçesinde çıkan orman yangınında yaklaşık iki hektarlık Kızılçam ormanı zarar gördü. Kayacı Mahallesi'ndeki Kayacı Vadisi'nde ormanlık alanda yangın çıktı. İhbar üzerine bölgedeki yangına bir yangın helikopteri, üç arazöz ve bir su tankeri ile elli kişilik Orman İşletme Müdürlüğü ekibi müdahalede bulundu. Bölgedeki yangının söndürülmesi için çalışmalara vatandaşlar da destek verdi. Yangında yaklaşık iki hektarlık alan zarar gördü.
Buradan avcılar geçiyordu. Avcıların tüfek, silah seslerini duyduk. Saat üç dört sıraları aşağıdan vadiden çıkarken doktorun yerinden dumanı gördüm. Dumanı gördükten sonra haber verdik şeye, Orman İşletme Müdürlüğü'ne.
Mersin'de sosyal medya üzerinden sazan sarmalı diye tabir edilen yöntemle yabancı uyruklu şahısları dolandırdıkları iddiasıyla gözaltına alınan üç kişi tutuklandı. İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Erdemli ilçesinde meydana gelen nitelikli dolandırıcılık suçlarının bilişim sistemleri kullanılarak yapıldığını tespit etti.
Yapılan araştırmalarda şüpheli şahıs ya da şahısların Facebook adlı sosyal medya platformu üzerinden sazan sarmalı diye tabir edilen yöntemi kullanarak yabancı uyruklu şahıslar adına açtırdıkları telefon hattından oto yedek parça siparişi aldıkları ancak alıcı tarafından paranın verilen hesaba aktarılması üzerine üçüncü şahıslarda mağdur edilerek yedek parça siparişinin iptal edilerek vatandaşların dolandırıldığını belirledi. Ekipler bu yöntemi kullanarak elli bir vatandaşı dolandırdığı tespit edilen üç kişi Mersin ve Adana illerinde gözaltına alındı. Şahısların ikamet ve üstlerinde yapılan aramada dört cep telefonu, dört sim kart, iki hafıza kartı ve on adet banka kartı ele geçirildi. Jandarmadaki ifadelerinin ardından adliyeye sevk edilen üç kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Mersin'in Erdemli ilçesinde bir anne köpeğin deniz suyunun yükseldiği mendirekteki kayalıklarda mahsur kalan tek yavrusu itfaiye ekiplerinin gerçekleştirdiği kepçeli operasyonla kurtarıldı. Aksaray'dan Erdemli ilçesi Koca Hasanlı Mahallesi'ne ailesiyle birlikte tatile gelen Mehmet Yavaş, bir köpeğin mendirekteki kayalıklarda garip hareketler yaparak bir şeyler anlatmaya çalıştığını fark etti. Dalgalarla deniz suyunun yükselmeye başladığı kayalığa yaklaştığında bir yavru köpek sesi duyan duyarlı vatandaş, yavru köpeğin kurtarılması için itfaiyeyi aradı. Kayalığa gelen Mersin Büyükşehir Belediyesi İtfaiyesi Erdemli Grup Amirliği ekipleri dev kayaların bulunduğu mendirekte yavru köpeği kurtarmak için kepçeyle operasyon başlattı. üç saat süren operasyon sonunda yavru köpek deniz suyuyla kuma gömülmeden kurtarıldı.
Eşimle biz e, plaja gelmiştik e, çocuklarla. Köpeğin sürekli şu kayalıkların oraya gidip geldiğini gördük. Burada bir iş var dedik, bir durum var, bir gidelim bakalım yavrusu mu var, neyi var diye. Gittik baktık, e, yavrusu var. Oradan bir e, yavru sesi geliyor. Hemen itfaiyeye haber verdik. Sağ olsun e, Erdemli İtfaiyesi e, ekip yönlendirdi. Ekiple uğraştık, bayağı bir çalışma yaptık. Yaklaşık iki üç saat bir çalışma sonucunda e, köpeği kurtardık. Yavru köpeği annesine kavuşturduk. Köpeğin durumu e, su gelmiş, denizin suyu dalgadan dolayı kumun altındaydı.
İnanır mısın? Gerçekten e, teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Bu arkadaşıma çok teşekkür ediyorum.
Siz Büyükşehir'den mi geldiniz?
Buranın, buranın gerçekten kahramanı.
Ha.
Bütün taşları söküp bu canlıyı, bir canlıyı köpektir bilmem nedir diye aşağılamadan ve bunları bunu kurtarmak için kendini riske attı.
Ay, çok teşekkür ederiz.
Ve gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Üçüncü Lig üçüncü grupta yer alan İçel İdman Yurdu evinde Esenler Erok'u doksanıncı dakikada Yaşar Çetin'in golüyle iki bir mağlup ederek bir haftalık aradan sonra yeniden liderlik koltuğuna oturdu. Maçın ilk yarısını bir sıfır geride kapatan İçel İdman Yurdu, ikinci yarıda daha derli toplu çıkarken altmış altıncı dakikada da Uğur Ayhan'la skoru eşitledi. Dakikalar doksan olduğunda kontra atak yakalayan temsilcimiz Yaşar Çetin'le golü buldu ve karşılaşmadan iki birlik galibiyetle çıktı. İçel İdman Yurdu bu sezon dördüncü maçında ilk kez kalesinde gol görmüş oldu. Hafta içinde evinde Ziraat Türkiye Kupası'nda Ceyhan Spor'u ağırlayacak olan temsilcimiz hafta sonuysa Gölcük deplasmanına gidecek. İkincilik Kırmızı Grup'ta Tarsus İdman Yurdu deplasmanda güçlü rakibi Karacabey Belediyespor'a ilk yarıda kalesinde gördüğü üç golle üç sıfır mağlup oldu ve dördüncü maç sonunda topladığı beş puanla onuncu sırada yer aldı. Temsilcimiz böylelikle ilk mağlubiyetini de almış oldu. Tarsus İdman Yurdu on dört Ekim Çarşamba günü saat on beşte evinde üç puanlı Bodrum Spor'u ağırlayacak. Herbalife Nutrition Kadınlar Basketbol Ligi'nde Yenişehir Belediyesi Çukurova Basket evinde Beşiktaş'a seksen dokuz seksen bir mağlup oldu. Üçüncü maçında ikinci mağlubiyetini alan Çukurova Basket'te maçtan sonra Koç Ceyhun Yıldızoğlu'nun görevden alındığı açıklandı. Yapılan açıklamada koçumuz Ceyhun Yıldızoğlu ile karşılıklı anlaşarak ayrıldık. Kendisine verdiği emeklerden dolayı teşekkür ederiz denildi. Çukurova Basket'te otuz iki sayılık performansıyla Alina maçın en skorer ismi olurken otuz iki sayı maçı kazanmaya yetmedi. Çukurova Basket haftaya üçte üç yapan Fenerbahçe Spor Kulübü'ne konuk olacak.